Evet sevgili 3. sınıf arkadaşlarımız. Dikey yayınlarının ikinci ünitemizin ikinci bölümünde tekrar sizlerle beraberiz. Burada bir aktivitemiz var. O aktiviteleri sürdürmek istiyorum. Bunları sürükleyin diyor. Aile kelimelerini into the correct box. Doğru kutulara. Şimdi burada erkek var, burada kadın var. Hangileri erkek, hangileri kadın ya da kız şeklinde sınıflandıracağız.
Well done!
Çok iyi yaptın diyor çocuk. Seni alkışlıyor öyle. Kuzen, kuzen. Kuzen erkek de olabilir, bazısı kız da olabilir. Grandfather, büyük baba erkek. Son, bir ailenin oğlu. Father, baba. Uncle, amca. Brother, erkek kardeş. Bunlar erkekler. Grandmother, nine. Mother, anne. Cousin, biraz evvel açıkladık. Daughter, bir ailenin kızı. Sister, kız kardeş. Aunt, teyze ya da hala. Uncle da enişte ya da amca. İkisi sonuç olarak değişiklik gösterse bile erkek olmada, aunt da teyze ve hala olarak kız olmada, kadın olmada değişiklik göstermiyor. İlerleyelim sevgili çocuklar. Evet, geldik 33. sayfamıza.
2.
Listen and choose the correct word. Dinle ve seç doğru kelimeyi diyor. Şimdi bir teksti görelim istiyorsanız.
This is my brother.
Bu kız diyor ki tatlı kız, bu benim erkek kardeşim diyor.
This is my brother.
She is my daughter.
Bu sefer kim konuşuyor burada? Büyük olan konuşuyor. Bu benim kızım diyor. Arkadaki kızı. She is my daughter.
She is my daughter.
Şimdi cevabı görelim. Daughter.
3.
3. 3'e geldik.
This is my son.
Bu sefer baba konuşuyor. This is my son. Bu benim oğlum diyor.
This is my son. 4.
4.
This is my aunt.
Bu küçük kız diyor. Bu benim teyzem ya da halam diyor. Aunt'u işaretledim.
5.
5. 5'e geldik.
He is my cousin.
O benim kuzenim diyor.
6.
Burada. 6. 6.
This is my sister.
Bu sefer bu çocuk konuşuyor. Bu benim kız kardeşim diyor.
This is my sister.
Fantastic!
Fantastic diyor burada. Evet sevgili çocuklar, bir kere daha bir dinleyelim. Bakın buraya who is he dedim ve kare için aldım bunu. O kim? Şu erkek çocuk kim? Who is he? Buna soruyorum. Bu kıza soruyorum.
This is my brother.
This is my brother. Who is he? Bu kim diyorum. This is my brother diyor.
This is my brother.
Şimdi aynı şekilde bunu soralım. Who is she? Şimdi bu kadın cevaplayacak.
She is my daughter.
Bu benim kızım diyor. Who is she? Who is he? Bu oğlan çocuk kim diyor. Bu adam cevaplayacak.
This is my son.
Bu benim oğlum diyor. Ya da who is this diye sorabiliriz burada mesela. Bunu soralım. Who is she? Küçük kıza soruyor bu sempatik güzel kıza.
This is my aunt.
O benim teyzem ya da halam diyor. Şimdi bunu bu çocuğa soralım.
He is my cousin.
Who is he? Anlayamadım.
He is my cousin.
He is my cousin diyor. Şimdi bu çocuğa soralım. Bu kız kim? Bu güzel kız kim? Diye soralım bakalım. Who is she? Who is this beautiful girl?
This is my sister.
Bu benim kız kardeşim. Evet sevgili çocuklar, ilerlemeye devam. Evet sevgili çocuklar, geldik 34. sayfaya. Look, bak, listen, dinle and follow. Şimdi ben burada konuşulan kelimeleri, metni size buraya ifade ettim. Her biri, her bir karedeki resim için konuşulacak. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. 1, 2, 3, 4. Şimdi hemen dinleyelim bakalım. Ne diyor bu Billy, Rosie'ye? Bu Billy, bu Rosie.
Let's look at my family photos, Rosie.
Let's look at my family photo, Rosie. Hadi bakalım. Haydi bakalım. At my family photo. Benim aile fotoğraflarıma. Rosie diyor. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Who is this, Billy?
Oh, this is my dad.
Who is this Billy? Bu kim Billy? Who is he de diyebilir. Who is this de diyebilir. Elinde olduğu için, yakında olduğu için this kullanıyor. Bu çok önemli. Oh, this is my dad. Billy de diyor ki bu benim babam diyor.
Who is that, Billy? And the baby?
Burada diyor ki Rosie Billy'e who is that? Bakın bu sefer who is that diyor. Şu kim diyor. This demiyor. Bu sefer resim tablo duvarda uzakta olduğu için who is that? Şu kim diyor Billy diyor. Şu yaşlı kadını gösteriyor. And the baby ve bebek diyor. Yani bu yaşlı kadın kim diyor ve bebek kim diyor.
That is my grandma. That's me, Baby Billy.
<laughs> Evet, ne diyor çocuklar? Bu benim büyük annem diyor. Ninem diyor. That's me. Bu benim diyor. Burada I kullanılmaz çocuklar. Me kullanılır. Öznede ilk başta kullanılırken I kullanılır. That's me. That's I denmez. That's me. Bu benim. Bebek Billy. <laughs> Ondan sonra gidiyorlar tabii. <laughs> Evet, ilerleyelim çocuklar. Ve geldik 35. sayfaya sevgili çocuklar. Look, point and say the family members. Bakalım daha detaylı. Bak diyor, işaretle ve söyle aile üyelerini diyor. Yakından bakalım.
2,
Evet. Look, point and say the family members. Bak, işaretle ve söyle aile üyelerini diyor. Benim ailem diyor. Bu Ayşe, bu Hasan. İşte diyor ki Ayşe is a grandmother. Ayşe benim büyük annem. Demek ki büyük anne buymuş. Büyük baba da bu gibi gözüküyor değil öyle. Who is she? She is a grandmother. What is her name? Her name is Ayşe. Bu şekilde de konuşabiliriz. Cevaplara bakalım istiyorsanız.
3,
Hasan is a grandfather. Who is he? Hasan is a grandfather. Who is this?
4,
Murat is a father. Who is she?
5,
Banu is a mother. Banu is a mother.
6,
Burak is an uncle. Burak amca. Evet, burada gene E'ye dikkat ediyoruz. U sesli harf olduğu için N konuyor arkadaşlar. Sesli harf olunca N konuyor. Sessiz harf olunca E konuyor. Bunu unutmuyoruz.
7,
Nazlı is an aunt. Nazlı teyze ya da hala. Who is this boy?
8,
Mehmet is a brother. Erkek kardeş.
10.
Semra is a sister. Demek ki Sena konuşuyormuş burada bakın. Sena me diyor. I gene kullanmıyor, me kullanıyor. I değil, me kullanıyor. Semra ise onun kız kardeşi. Sister.
Cool, buddy.
Evet, burada diyor gene harikasınız diyor. Fatih ise neymiş burada? Gene bir kuzen. Evet, ilerleyelim sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar. Bu kısımda, dördüncü kısımda look at Sena''s family above. Yani yukarıdaki Sena'nın ailesine bakın diyor. Point, ask and answer. İşaret et, sor ve cevapla. Aşağıda bak örnek varmış mesela. İki arkadaş böyle çalışın diyor. You are Sena. Sen Sena'sın. O da diyor ki yes. Who is this? Mesela birisini gösteriyor. Who is this diyor mesela. Şu, pardon, babası şu. Who is this? He is my father diyor. Bu çocuk. İki arkadaş böyle yarı konuşacaksınız. Şimdi o zaman ben size bu sayfada hatta arkadaşlar şöyle yapalım.
2.
Daha da iyi oldu. Şimdi iki tane arkadaş konuşacaksınız siz. Mesela birimiz bu olacak, birimiz bu olacak. Bir kız arkadaşımızı bulacağız. Ya da iki kız arkadaş konuşacaksınız. Ya da bir erkek bir kız arkadaşımız da böyle konuşacak. Are you Sena? Sen Sena mısın? Ya da you are Sena. Orada öyle söylemişti. Sen Sena'sın. Yes diyecek. Yes, I am. I am Sena. Evet, ben Sena'yım. And ve bu benim aile ağacım diye gösteriyor. Ondan sonra bu çocuk soracak. Sena olana. Diyecek ki, soracak. Who is this? Sena da cevap verecek. This is my grandmother diyecek. Who is this? Ya da who is she diyecek. Sena da cevap verecek. This is my grandmother. Evet sevgili çocuklar, şimdi geldik 36. sayfaya. Draw your family picture. Draw çizmek demek. Your family picture, senin aile resmini resmet, çiz diyor. Then sonra introduce them. Onları tanıt. This is my mother, this is my father gibi. Evet sevgili çocuklar, hemen şöyle bir şey hazırladım. Bu 5. ve 6. kısımla ilgili. Şimdi siz buraya mesela bir resim çizeceksiniz. Bir aile fotoğrafı koyacaksınız ya da kendi ailenizin gerçekten fotoğrafını koyacaksınız. Ve diyeceksiniz ki this is my mother. Ayşe diyeceksiniz mesela. He is my father Necmettin. She is my cousin. Her name is Ayşe diyeceksiniz. He is my brother Zekai diyeceksiniz gibi konuşacaksınız, göstereceksiniz. Öbür alıştırmada ise bu şekilde birisi soracak, birisi cevaplayacak. Aynı fotoğraf üzerinde gene. 6. alıştırmaya da gittiğiniz zaman onu göreceksiniz. Orada Evet sevgili çocuklar. Şimdi burada işte size 6. kısımda da aynı şekilde work in pairs, çiftler halinde çalışın diyor. Bu çocuğun bir ailesi var. Aile ağacındaki fotoğraflar falan var ailesiyle ilgili. Bu da soruyor bu diğer arkadaşlar. İki arkadaş böyle birbirinize sorular soracaksınız. Work in pairs. Çiftler halinde çalışın. Use your family pictures. Aile resimlerini kullanın. Aile resimlerinizi kullanın. Mesela bu çocuk kullanıyor. Bu da soruyor. Ask and answer. Sor ve cevapla. Who is this? Who is that? Ya da diyebilirsiniz ki, evet sevgili çocuklar, who is that girl? Şu kız kim? Who is this boy? Bu oğlan kim? Who is that old man? Şu yaşlı adam kim? Who is that young girl? Şu genç kız kim? Who is he? O erkek kim? Who is she? O kız kim? Gibi sorular sorup he is my father, she is my sister gibi cevaplar vereceksiniz. Who is this woman? Bir kadını göstereceksiniz. This is my mother Ayşe. Who is he diyeceksiniz. Göstereceksiniz mesela şu resimdeki birisini. Who is he diyeceksiniz. He is my father Necmettin. Sonra who is that girl diyeceksiniz. She is my cousin. Her name is Ayşe. Who is she? She is my aunt Seda. Who is that old man? Who is that old man? Şu yaşlı adam kim? He is my grandfather Hasan. Who is that young lady? Şu genç lady, şu genç bayan kim? She is my sister Leyla. Gibi sorular da sorabilirsiniz. Who is he? Who is that girl? Who is this boy? Who is that? Who is this? O kim? Bu kim? Şu kim? Who is she? O kim? Who is that old man? O yaşlı adam kim? Who is that young lady? Şu genç bayan kim? Gibi. Bu şekilde de sorularla cevaplar verebilirsiniz. Bu 5. ve 6. kısım için çalışmamız oldu arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Gelecek bölümde en kısa zamanda sizlerle buluşacağız. Bizi lütfen takip edin. En kısa zamanda sizlerle sizi en güzel şekilde İngilizcenizi gelişmesine yardımcı olacağız. Evet sevgili çocuklar, görüşmek üzere. Bize muhakkak abone olun ve bizi sürekli takip edin. Görüşmek üzere sevgili çocuklar. Sağlıcakla kalın.